Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle sıradan tüm iplerle yapabileceğiniz güzel bir gözlük ipi yapacağız. Ee, ince bir ipim var, koton. üç iki nokta yirmi milimde bir tığa ihtiyacımız olacak. Şöyle benim bir de gözlük aparatım var. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Hemen şöyle gözlük aparatımdan tığımı geçiriyorum. bir, iki, üç zincir çektim. iki kez sardım tığımı. üç seferde yükseldim. bir, iki, üç zincir çektim. Tepeye bir aldım. Hemen şuraya bir, tepeye bir aldım. iki fıstık yapıyorum. Tepeye bir aldım. üç, tepeye bir aldım. dört tane fıstık yaptıktan sonra tek seferde tığımdan çıkardım. üç zincirle tekrar ilk başladığım yere döndüm. Şöyle üç zincir çektim, iki kez sardım. Şuraya battım. iki, iki, iki yükseldim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Arkasını çeviriyorum. Tepeye bir alıyorum. Hemen dip kısmından tekrar bir, iki, üç, dört tane fıstık yapıp tek seferde çıkardım. üç zincir çekip aşağıya inip sık iğne ile bağladım. üç zincir çektim. Tepeye iki aldım. iki, iki, iki yükseldim. üç zincir çektim. Arkasını çevirdim. Hemen tepe kısmından bir, iki, üç, dört kez dolgu yapıyorum. Tek seferde çıkarıyorum. üç zincir çekip aşağıya inip kaydırmayla bağlıyorum. üç zincir çektim. Tığımı iki kez doladım. üç zincirimi çektikten sonra arkasını çeviriyorum.
dört kez aynı işlemi yaptıktan sonra üç zincirle aşağıya inip kaydırmayla bağlıyorum. üç zincir çekip tepeye iki kez sarıyorum. Bu şekilde yükseliyorum. üç zincirle tekrar arkayı çevirdim. Bu şekilde dilediğimiz büyüklükte yapıyoruz arkadaşlar. Arkayı çevirdikten sonra dört kez dolgu yapıyorum. Bu şekilde dilediğim büyüklükte örüp geleyim. Evet arkadaşlar, şöyle bakın. Dilediğiniz uzunlukta ve büyüklükte bunu örebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şöyle gözlüğünüze şu şekilde takıp süsleyebilirsiniz. Burayı da daha çok uzatırsınız. Ben şimdi size göstermek amaçlı böyle yaptım. Her yerde kullanabileceğiniz farklı bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.